Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yağmur Tanrısevsin ve Gökhan Alkan'ın birlikte olan muhteşem fotosunu sizler için sunuyorum. İkiliden muhteşem fotolar gelmeyince biz de böyle photoshoplarla idare ediyoruz. Maalesef kamera arkası birbiriyle çok da güzel fotolar paylaşmıyorlar. Neredeyse hiç paylaşmıyorlar. Bir kalp yarası fanı olaraktan Ayşe ve Ferit'in yan yana kamera arkası görmek çok istiyoruz ve bunu da buradan duyurmuş olalım. Şimdilik benden bu kadar. Videolarla yine sizlerle olacağım. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın.